Merhaba, ben Serra Sağra. Yoga ile Kendini Tanı programının 6. sohbetine hoş geldin. Bu hafta eril yani yang enerjimiz üzerine çalışıyor ve konuşuyor olacağız. Geçen hafta dişil çalıştık. Dişil neydi? Potansiyelimizdi. Bu potansiyelle sahip olduklarımızla neler yapabildiğimizse eril enerjimiz. Yani elimizde bir malzeme varsa fakat bununla biz bir türlü ne yapacağımızı bilemiyorsak ya da harekete geçemiyorsak işte demek ki bakmamız gereken yer eril enerjimiz. Orada çalışmayan, düzgün çalışmayan bir şey var demek. Bazılarının dediğim gibi erili çok yüksek, bazılarının da dişili çok yüksek ama istediğimiz şey ikisinin bir diğerinden çok yüksek olması değil, dengeli olarak birlikte güzel güzel çalışabiliyor olmaları. Geçen hafta potansiyelimizi ortaya çıkarttık. Nelerimiz var, nelere sahibiz bunları gördük. Bu hafta da acaba bu sahip olduğumuz şeylerle gerçekten yapmamız gereken şeyleri yapıyor muyuz? Buna bakacağız. Yani harekete geçebiliyor muyuz? Hareket halinde kalabiliyor muyuz? Orada hep bir harekette kalabilme gücümüz var mı? Yoksa harekete belki hasbelkader başladık ama bir yerden sonra onu devam ettiremiyor muyuz? Birazcık bunlara bakacağız. Eril aynı zamanda işte dışı açık olma halimiz, güneş, dişil aydı, güneş baba tarafımız, aklımız. Fakat tekrar etmek istiyorum, hayatta zaman zaman dengesizlik oluyor diyorum ya. Çoğu zaman hayatta eril enerji daha sanki onay gören bir hal. Yani işte sürekli bir şey yap, sürekli harekete geç, inisiyatif al, her şeyi kontrol et, her şey senin aklına göre olsun. İşte eril o kadar hayatımızda yer alıyor ki zaman zaman dişil artık eril bu kadar kuvvetliyken ne yapacağını bilemediği için gidip bir kenara saklanıyor. Bunu şey gibi düşün, sistemi 100 olarak düşün, 100 üzerinden düşün. 50 dişil, 50 eril olacak değil mi? Ama erili biz bu kadar ön plana çıkarttığımız zaman işte sürekli yapalım, sürekli başaralım. Hani mesela bereketi ortaya çıkartmak için neler yapalım? Ne demiştim? Bu yine yang bir hareket demiştim. Yine aslında burada eril bir hareket var. Bunların farkına varamadığımız zaman eril o kadar güçleniyor ki hayatımızda. 80 eril ise 20 dişil kaldığı zaman korkunç bir dengesizlik ortaya çıkıyor. O yüzden hayatlarımıza biraz da buna bakmak gerekiyor. Çünkü toplum olarak ve dünya olarak şu an yapmak, başarmak, işte bir şeyler olmak, sürekli hareket halinde olmak, sürekli işte bir şeylerin peşinden koşmak çok kabul gören bir tavır. Fakat bu tavır çok kabul gördüğü zaman bizim erilimiz o kadar yükseliyor ki demin dediğim gibi dişile yer kalmıyor hayatımızda. Bu hafta hem harekete geçebiliyor muyuz, hem gerektiği gibi aklımızı kullanabiliyor muyuz? İşte bu elimizdekilerle bir şey yapmak için o hareketin içine geçebiliyor muyuz? Ona bakacağız. Ama aynı zamanda Yang'da bakmamız gereken şey de bir noktada geçen hafta baktık ama bu hafta yine dikkatimizi vermemiz gerekiyor. Acaba eril hayatımızda çok fazla yer kaplıyor da olabilir mi? Nasıl yindeyken evet yinde de bir kalabilme hali, bekleme hali ortada olmak durumunda ama çok da fazla bir atalet içinde olmamak gerekiyor. Çünkü yangla dengelenmesi gerekiyor. Gerektiğinde harekete geçebiliyor olmamız gerekiyor.
Aynı şekilde yang'da yani eril enerjide de sürekli hareket, sürekli hareket, sürekli hareket var mı hayatımızda? Bu sürekli hareket dediğimiz şey arada bir oturup dinlenmiyoruz algısı olmasın. Çünkü bu doğru bir algı değil. Sürekli olarak dediğim gibi akılla var olmaktan bahsediyorum aslında. Sürekli olarak bir şeyi başarmak, bir şeyi yapmak, bir şeyi elde etmek. Çünkü bu hep bir eril hareket. Sürekli olarak eril hareketin içinde kaldığımız zaman bahsettiğimiz bu dengelenme hali ortaya çıkmıyor. Burası erilin çok fazla çalışıp çalışmadığında dikkat etmemiz gereken bir nokta. Bakmamız gereken tabii ki erille ilgili diğer bir tarafta harekete geçememe hali. Eğer eril enerji çok düşükse ve düzgün bir şekilde çalışmıyorsa ne oluyor, ne diyorsun? Aklımda bir sürü şey var, bir sürü fikirlerim var ama bir türlü bunları hayata dökemiyorum. İşte gerçeğe dönüştüremiyorum. İşte burası da erilin az çalıştığı, düzgün çalışmadığı ve hayatta yer bulamadığı bir yer. Burası çok önemli çünkü ne demiştik? Elimizde malzemeler var ama elimizde malzemeler bir yemek yapalım diye var. O zaman yemek yapamıyorsak da ne oluyor? Malzemelerimiz çürüyor. Hayatta sahip olduğumuz potansiyeller çürüyor ve onlarla hiçbir şey yapamadan ortadan kalkıyor aslında. O yüzden elimizdeki potansiyeli dişilin çürümemesi ve o çürümeden bir yemeğe dönüşmesi için erilin mutlaka ve mutlaka düzgün çalışıyor olması gerekiyor. Bu hafta bütün pratiklerimizde erili dengelemek üzerine çalışıyor olacağız. Yani yaptığımız şeyler asana ve prana pratiği, bunu ikisini de çok çalışıyor da az çalışıyorsa da bunu dengelemek üzerine olacak. Ve yapacağımız ödevlerle de aslında hayatımıza bakacağız. Yani erilimiz iyi mi çalışıyor, az mı çalışıyor, fazla mı çalışıyor ve bunları dengelemek için üzerinden mutlaka geçeceğiz ve derinleşeceğiz bu konuda. Çünkü erilin düzgün çalışmaması, erilin ya da dişilin bunların düzgün çalışmaması insanı hayatta biraz mutsuzluğa sevk ediyor. Düşünsene hani elinde bir sürü şey var ve hiçbir şey yapamıyorsun. Aslında sen de biliyorsun potansiyelim var, neden bir türlü ortaya koyamıyorum dediğin yer işte eril düzgün çalışmıyor. Hakikaten ne bileyim bir sürü bilgiye sahipsin, bir sürü şeye sahipsin. Hayatta elinde paran var belki ya da işte yeteneklerin var, fikirlerin var. Bunlar çok önemli şeyler. Hani bunlar varken bunları ortaya koyamamak insanı çok sıkıştırıyor. Diyorsun ki aklımda bir sürü şey var, her şeyi biliyorum, ediyorum ama bir türlü bunlar dışarıya çıkmıyor. Ne hissediyorsun o zaman da? Bir bedenin içinde bir sürü şey var yapabileceğin, yaratabileceğin ama yaratamıyorsun, ortaya koyamıyorsun, bir türlü gerçeğe dönüştüremiyorsun. Bu da insanı çok sıkışık hissettiriyor. Çünkü kendini tezahür ettirmek için geldiğin bu dünyada bir türlü kendini tezahür ettiremiyorsun. İşte bu hafta kendimizi tezahür ettireceğiz. Geçen hafta bulduğumuz potansiyelimizi, ortaya çıkardığımız potansiyeli nasıl ortaya koyup gerçeğe dönüştüreceğiz? Bu hafta bunun üzerine çalışıyor olacağız. Bütün potansiyelinizi şahane bir şekilde ortaya döktüğünüz, gerçeğe dönüştürdüğünüz, kendinizi, kendi yeteneklerinizi, kendi varoluşunuzu bütün dünyaya sergilediğiniz şahane bir hafta olsun. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere.